Merhaba Özel Başak Anadolu Lisesi ve tüm dinleyenler. Ben Özel Başak Koleji Basın ve Halkla İlişkiler Uzmanı Asuman Tosun. Geçen yıl sizlerle başlatmış olduğumuz Bal Sesli Kitap Projesi çalışmalarımıza bu yılda Bal Sesli Makale çalışmalarımızla devam ediyoruz. Bugün sizlere Özel Başak Anadolu Lisesi Müdürümüz Yılmaz Taş hocamızın kaleme aldığı Ramazan ayı ile ilgili makaleyi okuyacağım. Kalbe şifa, bedene sıhhat, müminlerin bayram ayı mübarek Ramazan-ı Şerif hepimize hayırlı olsun. Hız ve haz zamanlarında kendini kötülüklerden koruyan, korumak isteyen kahraman adayları için ihtiyaç duyulan bir kalkandır oruç. Ekolojik krizler, küresel düzen projeleri, postmodernizm, yaşamın tamamen sekülerleşmesi, bilim ve teknolojinin doğurduğu krizler, İslam dışı değerlerin yaygınlaşması, İslam'a yüklenen imaj, İslamofobi, öteki medeniyetlere karşı tavır, feminizm, insan hakları, iç çatışmalar, biyogüvenlik, siber güvenlik, gıda güvenliği, aşılar, küresel salgının etkileri, salgına karşı verilen, verilmeye çalışılan her türlü mücadele ve dünyanın çözülmesi gereken daha nice sorunları ve problemleri. Tüm insanlık toplumsal psikozların eşiğinde. Salgın sürecinde buruk da olsa rahmet ayı olan Ramazan ayı ile buluştuk. Her musibet bir cinayetin neticesidir ve bir mükafatın da mukaddimesidir diye söylenen güzel bir söz vardır. Ümit ederiz ki yaşanan tüm bu musibetler insanlığın kurtuluşu adına mükafatın da mukaddimesi olsun. Öyle bir rahmet ayındayız ki kendimizi Kur'an'a arz edeceğimiz en önemli zaman dilimlerinden biri. İnsanın olma vakti erme fırsatlarından en önemli an. Yalnız Allah'ın emri olduğu için sadece onu razı kılmak için. Tutulan orucun farz kılındığı, cennetin kapılarının açıldığı, cehennemin kapılarının kapandığı Kur'an ayı, Ramazan. Tüm bunlar için Ramazan ayının anlam ve önemini Müslümanlar olarak doğru idrak etmekle mükellefiz. Kur'an ayı olan Ramazan ayında. Düşünmeksizin Kur'an okumanın hayrı yoktur diyen Hazreti Ali radıyallahu anh, herkes Kur'an'ı ona hizmeti kadar anlar diyen Celaleddin Rumi'nin sözlerine farklı pencerelerden bakabilmek gerekir. Yine konumuzla ilgili olarak 1082 yılında Kühistan Sultanı İskender bin Kavuş tarafından Farsça olarak kaleme alınan Kabusname adlı eserde oruçla ilgili yer alan bir bölümü sizlerle paylaşmak isterim. Ey oğul! Allah 5 türlü ibadet buyurdu. Allah'ın emri gereğince şükredersen az olan şükrün çok yerine geçer. Nitekim Allah din içinde 5 türlü ibadet buyurdu.
Eğer gece gündüz çalışsan acizlikten başka bir şey elde edemezdin. Ama o ölçüyle 5 türlü ibadet buyurdu. Onun ikisini zenginlere, kalanını da bütün halka verdi. Bunlardan biri Allah'ın birliğini ve Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin peygamberliğini dil ile söylemektir ve gönülle inanmaktır. Diğeri 5 vakitte namazdır. Öbürü de yılda bir ay oruç tutmaktır. Şehadet sözü batıl şeylerden Allah'a sığınmaktır. Namaz o kabullenişin hakikatini kulluğunda kaim olmaktır. Oruç tutmak da o kabullenişin ve kulluğun hakikatini Allah'a bildirmektir. Madem ki Allah'a kulunum dedin, öyleyse o kullukta sağlam durmak gerek. Namaz ve oruç Allah'ın has nimetidir. Onları has kullarına nasip kılmıştır. İkisini de yerine getirmekte kusur etme. Eğer bu ikisini de kusur edersen avamdan olursun, seçkinlerden olmazsın. Seçkinlerden olabilmek adına rahmet ayında işlerimiz niyetlerimize göre mi? Kemalimiz için malayaniyi terk etme gayretinde miyiz? Kendi için istediklerimizi kardeşlerimiz için de isteyebiliyor muyuz? Helal olanlar zaten açıklanmışken şüpheli olan şeylerden sakınmak gerektiğinin farkında olup hayatımıza yön verebilecek miyiz? Tüm bu soruların cevabını herkes kendince vermeli, derin tefekkür etmeli, Rabbinden merhamet, afiyet, hidayet, rızık talebinden bir an geri durmamalı. Ramazan ayımızın sağlıklı ve huzurlu geçmesi temennisiyle.